Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kremalı mantar çorbası tarifi paylaşacağım. Çok sevdiğim bir çorba, mutlaka siz de denemelisiniz. Harika oluyor gerçekten. Tarife geçmeden önce videoyu beğenip yorum yaparak kanalıma abone olursanız sevinirim. Malzeme listesini açıklama bölümüne ekleyeceğim. Evet, öncelikle yarım paket 500 gram kadar mantarı bu şekilde ince ince doğradım. Bir adet büyük boy soğanı küp küp doğradım. 3 yemek kaşığı un, 1 tatlı kaşığı kadar da tereyağı. Öncelikle ocağa almış olduğum tencerenin içine 2 yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı ekliyorum. Ve soğanları üzerine ilave edip güzelce kavuruyorum. Hafif rengi dönene kadar kavurma işlemine devam edip tereyağını üzerine ekliyorum. Karıştırma işlemine devam ediyorum. Ve direkt olarak doğramış olduğum mantarları tencerenin içine ekledim. Karıştırma işlemine devam ediyorum. Normalde kanlıca mantarı ile yapacaktım bu çorbayı. Geçen ay eşimin memleketine gittik ama bir tane bile mantar bulamadık maalesef. Evet, tencerenin içerisine 1800 ml su ilave edip karıştırdım. Hemen ardından bir paket kremayı üzerine ilave edip karıştırma işlemine devam ediyorum. Diğer çorba tariflerimi izlemek isterseniz üstte çıkan linke tıklayabilirsiniz veya YouTube arama motoruna Şef Murat Balıkcı çorba tarifleri yazabilirsiniz. Yapmamı istediğiniz başka tarifler varsa da yorumlarda belirtin lütfen. Çorbanın içerisine 3 çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Damak tadınıza bağlı olarak tuz oranını arttırabilirsiniz. Ve 3 yemek kaşığı olan unumu çok az su ile açıp çorbanın içine ilave edeceğim. Bu işlemi de yine süzgeçle yapıyorum. İçinde herhangi bir pütür varsa çorbanın içine kaçmaması için. Evet, dibinde de hafif kalmış zaten. Suyla açtığımız unu da ilave ettikten sonra şöyle güzelce unu çorbaya yediriyoruz. Çorba kaynama seviyesine geldiği zaman karıştırmanıza gerek yok. 20-25 dakika arası güzelce kıvam alana kadar çorbamızı kaynatıyoruz. Evet, çorbayı 25 dakika kadar kaynattım ve kıvamını görüyorsunuz. Kıvamı sertleşiyor zaten. Benim çok sevdiğim bir çorba. Gerçekten harika oluyor. Her gün olsa içerim. Denediğiniz tariflerimi beni Instagram'da etiketleyerek paylaşırsanız ben de paylaşıyorum arkadaşlar. Ve çorbamız hazır. Kremalı mantar çorbası diğer unlu çorbalar gibi gün geçtikçe kıvamı sertleşmektedir. İkinci gününde, üçüncü gününde, dördüncü gününde kıvamı daha çok sertleşir, bilginiz olsun. Tabii ki dördüncü güne kalan çorba da yoktur zaten. Evet, şimdi bir kase çorba içeceğim. Gerçekten harika oldu. Mutlaka denemelisiniz. Daha güzel tariflerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.